Herkese merhaba. Bugün Green Card sonuçları açıklanıyor. Birçok insan heyecanla bu anı bekliyordu, biliyoruz. Umarız gerçekten çok isteyene çıkar diyelim. Geçtiğimiz yıllarda kazanamayanlar için genelde şöyle bir şey söylüyorduk. Ya bu sene demek ki şansınız değilmiş. Seneye bir daha denersiniz. Olmadı öteki sene derdik. Ancak bu sene bu cümleyi kuramıyoruz. Bunu kuramamamız için bazı nedenlerimiz var. Geçtiğimiz yıllarda yaşanan bazı gelişmeler artık bunu düşünmemize sebep oluyor. Yakın zamanda güncel Green Card kritiği yapmıştık. O videoda da biraz bu konulara değinmiştik. Ancak bugün değineceğimiz konu bundan daha ciddi bir mesele aslında. Belki de Türkler artık bir daha Green Card çekilişine katılamayabilirler. Zaten kısa bir video olacak. İsterseniz çok fazla uzatmadan hemen konuya giriş yapalım.
İsterseniz bunu daha iyi anlayabilmek için, neden bizim böyle düşündüğümüzü daha doğrusu anlatabilmek için Green Card'ın mantığı ne, ondan başlayalım. Temel mantığı şu: Amerika'daki topluma çeşitlilik kazandırmak istiyorlar. Yani buradaki toplum farklı milletlerden oluşsun. Böylelikle Amerika farklı kültürlerin bir arada yaşadığı bir topluluk olsun. Anlayacağınız Amerika buraya farklı kültürlerden, farklı ırklardan, farklı toplumsal yapılardan insanları katmak istiyor ki burada bir çeşitlilik oluşsun. Amerika'nın temel mantığı bu. Bu sebeple burada az olan milletlerin içinden de çekiliş yapıyor. Türkler de şimdiye kadar bu çekilişe katılabilen milletlerdendi. Bu çekilişe bildiğiniz gibi bazı ülkelerden insanlar katılamıyor.
İstersen bunun daha iyi anlaşılması adına en son yönergede hangi ülkeler katılamıyordu onu bir okuyalım. Daha iyi anlayacaklar. Neden katılamıyordu, kimler katılamıyordu bir onu okuyalım.
Şöyle geçiyor. Ben direkt zaten oradan okuyacağım. Aşağıda bulunan ülkelerde doğmuş olan kişiler bu ülkelerden son 5 yıl içinde Amerika Birleşik Devletleri'ne toplam 50 binden fazla göçmen gönderilmiş olması nedeniyle DV 2024 programına katılmaya uygun değildir. Şimdi bu ülkeler hangileriymiş? Zaten ekranda da görüyorsunuz. Bangladeş, Brezilya, Kanada, Çin, Kolombiya, Dominik, El Salvador, Haiti, Honduras, Hindistan, Jamaika, Meksika, Nijerya, Pakistan, Filipinler, Güney Kore, Birleşik Krallık ve bağlı devletler, Venezuela ve Vietnam gibi ülkeler. Şimdi burada dikkat çekici bir şey var. O da şu. Diyor ki 5 yıl içerisinde bu ülkelerden 50 bin kişiden fazla bir göç olmuş. Ondan dolayı bu ülkeler Green Card çekilişine uygun değildir deniliyor. Yani 50 binden fazla 5 yıl içerisinde bir ülkeden Amerika'ya giriş yapıldıysa onlar Green Card çekilişine katılamıyormuş. Şimdi buradan hareketle bizim meramımız ne, ne anlatmak istiyoruz ona geçelim. Biliyorsunuz son yıllarda özellikle şu 3-4 yıllık süreç içerisinde Amerika'ya çok fazla illegal göç oldu. Bu illegal göçün içerisinde Türkler de önemli bir yer ediniyor. Yani birçok insan buraya farklı şekillerde gelerek yerleşiyor. Bunun içerisinde Meksika sınırından gelenler var. Buraya herhangi bir vizeyle gelip o vize statüsünü değiştiren ya da iltica eden kişiler de var. Dolayısıyla bu insanlar ciddi bir Türk yoğunluğu oluşturuyor burada. Şu ana kadar buraya dediğimiz yollardan Türkiye'den gelen kişi sayısının 30 bini aştığı söyleniyor. Bu hızla giderse ki hali hazırda biz bunu çekerken mutlaka birileri gelmektedir. Bu şekilde artmaya devam ederse bu birkaç yıl içerisinde Green Card çekilişine Türklerin katılma olasılığı ortadan kalkabilir. Yani bu kesin olarak böyle olur demiyoruz tabii ki. Ama bu hız devam ederse yönergede belirtildiği gibi bir tehlike var. Amaçları buysa, yani buraya bir çeşitlilik kazandırmaksa ve 5 yıl içerisinde 50 bin kişiden fazla kişinin gelmesi bunlar için bir sorunsa Türklerin sayısı buna yaklaşmış durumda. Dolayısıyla böyle bir risk var.
Yani şu gözüken tabloya göre ama DV 2026 ama 2027 çok da uzak gözükmüyor. Yakın bir süreçte bu kotayı doldururmuşuz gibi gözüküyor. Böyle bir şey zaten resmi kaynaklardan yayınlandığında tekrar sizinle bu bilgiyi paylaşıyor olacağız. Şimdilik sadece bu kaynakları okuyup paylaştığımız bir bilgi. Amerika'nın resmi internet sitesinden alınmış bir yazıdır. Gönül isterdi ki hani böyle bir şey olmasın ama görünen köy de kılavuz istemiyor. Gidişat o yönde ilerliyor gibi.
Zaten son yıllarda ortaya çıkan bir şey de var. Daha önceki videolarda da bahsetmiştik. Green Card çekilişini kazanmak da yetmeyebiliyor. Çünkü mülakat sayıları da azaldı. Belki de işte bu bahsettiğimiz sebeplerden kaynaklanıyor da olabilir bu. Türkiye'deki Green Card çekilişi kazanan kişilere mülakat sırası çok zor geliyor. Önceki yıllarla kıyaslandığında neredeyse bunun yarı yarıya düştüğü söylenebilir. Dolayısıyla her geçen gün bu Green Card'la ilgili konular biraz çetrefilli hale gelmeye başladı. Böyle bir durumda ortaya çıkarsa çok üzücü olacaktır. Çünkü birçok insan Amerika'ya gelip yerleşmek, buralarda hayat kurmak istiyor. Buraya gelme hayalleri olan insanların da önünü kapatmış olacak. İnşallah böyle bir şey olmaz. Ama yani bu kaygıyı taşıyoruz, herkes için taşıyoruz. Umarız bundan sonraki yıllarda Türkiye bu çekilişe katılmaya devam eder ve buraya isteyen herkes gelir. Bu videodan bu kadar diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.